Ben Şanlıurfalı kardeşlerime aşı konusunda korkunç yanıldıklarını ifade etmek istiyorum. Yani bu gerçekten Urfalılara yakışmıyor. Ayet-i kerimede aşı yapmayın demiyor. Hadislerde demiyor. Tam tersi hadisler diyor ki doktor olmayan yerde yaşamayınız. Dolayısıyla aşı ne? Bugün korona virüsüne karşı herhangi etkili bir ilacımız yok. Sadece aşı ile kendimizi koruyabiliriz. Emin olun Urfalı kardeşlerim bu konuda biraz daha bilgilenseler aşı yapılan bölgelerin önünde gece yataklarını serip sıraya girip aşı yaptırırlar. Bu kadar önemli. Eğer biz aşı yaptırmadığımız takdirde ben aşılıyım, siz aşılısınız, bu kardeşimiz aşılı. Bana koronavirüsü delta ya da değişik mutant ya da değişik versiyonları geldiği takdirde ben öksürdüm, siz öksürdünüz, bu kardeşimiz öksürdü. Bizler aşılı olduğumuz için hastaneye belki de yatmıyoruz. Ama dışarıda sürekli bulunduğumuz ortamda ne yapıyoruz? Virüs yayıyoruz. Aşı olmayan kardeşlerimiz bu virüsü aldıkları takdirde emin olun süper enfeksiyona direkt yoğun bakıma kadar gidebilirler. Hatta iki gün önce bir akrabam vefat etti ve ben sordum beş on gün önce aşı olmadığını bana söyledi. Yani durduğunuz yerde koronanın gelip korona beni öldür demenin ne ilmi, ne mantığı, ne dini, ya hiçbir izahı yok ya. Kim ne aşı konusunda bu kadar yanlış bilgiler dolaşıyor internet sitelerinde. Bunların biz hangi niyetle yaptıklarını bilemiyoruz ki. Belki bunlar hain. Belki bunlar Türkiye düşmanı. Belki Türkiye'de yaşayan insanların düşmanları. Yani biz bunlara güvenip de ne diye onlara inanıp aşı yap, yapmaktan vazgeçiyoruz. Ve Urfa'nın gerçekten bak Urfa bu kadar halim insanlar, bu kadar temiz insanlar, bu kadar güzel insanlar. Urfa'yı ben çok seven bir insanım. otuz beş yıldır Urfa'da hizmet ediyorum. Lütfen Urfalı kardeşlerim aşı yaptırarak Muğla'yı geçmelidir. Edirne'yi geçmelidir. Yani bizler aşı yapmayarak potansiyel birer korona hastası olmaya adayız. Tek kelime. Başka bir izahta bulunmuyorum. Lütfen kardeşlerim aşı olalım. Teşekkür ediyorum.